Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber bu çok kısa bir video. Arkadaşlar, e, duruş YouTube'da bildirimi de göstereceğim. Böyle konuşuyorduk adamlarla, eyvallah eyvallah falan filan diyor da. Nerede o? Ee, bakalım. Bugün atıldı hatta. Oo. Arkadaşlar, neden bilmem ama bir yere çok ağrıyor. Ha, burada demişler ki sen gerçek Pikachu musun? Oğlum Pikachu çizgi film karakteri. Hep beyninizde neler var ya? Ya abi harbi neler var? Harbi harbi. Gerçek Pikachu olur mu? Ya Rabbi ya Resul ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.